He.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hangi oyun oynadığımı görüyorsunuz. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Hemen girelim. Sizin için arkadaşlar. Çılgına girelim. Devam edin. Arkadaşlar bana karışmayın.
Çınar.
Efendim.
Tel kamera. Tel kal.
Nerede ki? Bir dakika arkadaşlar. İki dakika bekleteceğim arkadaşlar. Bir dakika durun.
Ah. Düşür bak. Ah.
Geldim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar. Şimdi oynamaya başlıyoruz. Başladık. Arkadaşlar yani bana sormayın. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın bakın. Bakın. Şöyle bir tane biraz daha alalım. Yarar yarar. Değer değer yani demek isterim. Tamam. Arkadaşlar. Sadece kulemizi büyütüp gidiyoruz. Bu kadar. Bay bay. Şimdi arkadaşlar. Bak şimdi. Bunun nasıl içinden geçiyorum da. Yine duvar. En nefret ettiğim şey. Bakın arkadaşlar. Şu, şu kalkan çok özel gibi bir şey bana bakın. Hmm, hmm, hmm. Şunu da, şunu da. Şundan da iki tane alalım. Şundan da bir tane alalım. Bu da kralımız olsun. Kralımız da ben olayım. Arkadaşlar ben de biraz abarttım. Nerede lan? Bir dakika arkadaşlar. Ve ben, ben, ben önden gideyim. Ve gelin. Uh! Pat. Duvarı yeneceğiz. Hadi. Hadi. Ole ole şampiyon. Galatasaray. Hadi lan yeneceğiz yeneceğiz. Ah. Ah, yendik. Hmm, hmm, hmm. Gelin. Dur arkaya. Heh.
Oley oley. Saldırın. Ben buradan bile vurarım lan kuleye.
Başıma, başıma severim başıma.
Hmm. Yendik. Arkadaşlar demedim mi? Ben bu adamın içinden geçerim demedim mi? Niye bana inanmıyorsunuz? Ben bu oyunu kazanmışsam adım Çınar'ımlar değil. Selamünaleyküm. Paramız da var mı? Hepsinden bir tane aldık. Ve şundan da hepsinden bir tane alsak. Ve saldırsak. Ne olur? Hem de biraz daha çok lan. Olur. Oyun gitti abi. Oo, alın o. Şimdi sizi öldüreceğiz. Oo, basıyorum. Kafama göre basıyorum. Daha ne istiyorsunuz? Yok, havadan hiçbir şey yağdırayım. O yağıyor. Yağdırdık. Bravo bize. Bize çok bravo. Ya. Oha. Kaç tane adamım olmuş oluyorum. Oha. Bir de kumların hepsi benim mi? Tek hamlede kuleyi yıkarlar. Saldırsanıza. Ne yapıyorsunuz? Allah sizin belanızı. Küçük olmuşum gidiyorum. Gel şuraya. Büyük. Hmm. Basılmıyor lan büyüklere. Niye bunlar arkaya gidiyor? Gelsenize şuraya. Ben gidiyorum onu saldırmaya. Gelin zombiler. Zombi, zombi şeyler. Ben de bunlarla yenerim. Bunlar benim yeni dostum. Wow. Bak bununla yendik. Arkadaşlar delirdik. Bakalım kaç kişi yenmiş. Çok az kişi yenmiş.
Neyse. Pat, küt. Şot, hadi öldürün. Pat. Of, çok vurduk. Hmm. Pat. Yendik. Ole ole jambu. Beşiktaş ve Galatasaray. Yani ikisi. Wow. Hep kızı yenmiş. Ödül mü alıyor? Ödül mü alıyor? Demek ödül alıyor. Ödülü alıyorsa ödülü alıyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O zaman ben şunları alabilir miyim? Bekle. Sabret. Geliyorum. Bekle, bekle. Ecelin geliyor, bekle.
Başımı başımı
He. Bekle lan, ecelin geliyor.
severim.
Hı. Ecelin geliyor. Yettim ulan. Arkadaşlar abone olun, like atın. Kanalıma da abone olun lütfen. Yani lütfen kanalıma abone olun. Son yer mi?
Koşun. Oh, çok hızlıyım. Saldırın. Oh, saldırın. Yürü. Hadi yine. Saldırın. Yürü yürü. Şovun. Öldü öldü. Kule öldü. Başımıza yıkıldı. Dikkat edin başınıza yıkılmasın arkadaşlar. Bekle lan. Boss geliyor lan. Eceliniz geliyor lan. Ama yendiler bile. Ah. Boss çağırmıştım. Tamam. Kıralım. Ve taç al. Pembe taç. Ama ben kız değilim. Küstüm, küstüm. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Abone ol, abone olup bildirimleri açma, abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi bay bay.